Uzun bir aradan sonra tekrardan güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün Netflix platformunda çıkış yapıp 90 milyon izlenme ile büyük bir başarı elde etmiş olan Extraction filminin devam filmi hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olup videoyu tamamen izledikten sonra da film hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman lafı pek fazla uzatmadan videomuza geçelim. Film hakkında çok spoiler vermek istemiyorum. İlk film benim John Wick'ten sonra en sevdiğim aksiyon filmi olmuştu. Her sahnesinde bir aksiyon oluyordu. Soluksuz bir şekilde film devam ediyordu. Hikayesi de benim hoşuma gitmişti diyebilirim. İlk film 2022 yılında çıkmıştı. Serinin ikinci filmi 2020 demişler. Yani tahminimce 2020 olmaz. Yani seneye filan çıkar. Seneye aynı bu zamanlarda filan çıkar. Çekimlerin Çekya'da başladığı söyleniyordu. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki yıl Haziran, Temmuz ayı gibi vizyonda olur diye düşünüyorum. Çünkü araya o kadar olay girdi. Bildiğiniz gibi bir Covid atlattık. 2020 yılında ilk film çıkmış. İkinci film için çok fazla hazırlık yapmadılar. Ya ikinci filmi çekmek için biraz beklemek zorunda kaldılar. 2021'in sonuna geldiler, o zaman başladılar. Büyük ihtimalle de 2022'nin sonu diyorlar ama ben imkansız gibi görüyorum. 2022'nin sonu olmaz. Zaten Haziran Temmuz ayı demişlerdi 2022 için. Ama sanmıyorum. Büyük ihtimal önümüzdeki yıla ertelenir ya da 2023'ün başı gibi olur diye düşünüyorum. Ekstra bir ertelenme görmezsek. Burada ufak bir spoiler veriyorum. İlk filmin son sahnesinde benim gibi birçok insanda Tyler Rake'in öldüğünü düşünmüştü. Ben de gerçekten öldüğüne inanmıştım. Büyük ihtimalle ölmüştü. Neden diye soracak olursanız, eğer bu film iyi bir başarıya ulaşmasaydı film burada bitirmeyi planlıyorlardı. Ama film inanılmaz bir başarıya ulaştığı için ilk 4 haftada 90 milyon gibi bir rakamdan bahsediyoruz. 90 milyon izlenme. Çok çok büyük bir rakam. Neredeyse Türkiye'nin nüfusu kadar bir rakam. Bu başarı sayesinde yeni bir devam filminin çekildiğini düşünüyorum. 10 ay önce yayınlanan fragmanda neredeyse hiçbir şey görmedik. Filmin sonunu yapıştırdılar. Tek gördüğümüz şey de Rake'in ölmediğiydi. Yeni gelecek olan devam filmi de aynı soluksuz heyecanı kaybetmeden izleriz. Önümüzdeki aylarda mükemmel videolar geliyor. Onlar için de takipte kalmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar da araya böyle çıtır çerezlik bir video sereyim dedim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani merakla Extraction 2'yi bekliyorum. Yani soluksuz heyecan olsun, aksiyon olsun, başka hiçbir şey istemiyorum. İlk film gibi olsun. Zaten Rake'in ölmediğini gördük. O da bizim için iyi bir haberdi zaten. Onun dışında yani başka bir şey beklentim yok filmden. Ya ilk film kadar güzel olsun yeter. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlar kısmından lütfen bana istediğiniz filmleri önerin. Ben de incelemesini veya detay videosunu, herhangi bir şeyini çekerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
And I was running far away. Would I run off the world someday? Nobody knows, nobody.